Bu e, şeyi soralım. O bir soru vardı. O Topkapı Sarayı'nın ismiyle ilgili.
Evet, soruyorlar Topkapı Sarayı'nın adı nereden geliyor?
Yani aslında belgelerde de başlangıçta şey geçiyor. Saray Cedid geçiyor. Topkapı Sarayı geçmiyor.
Yeni Saray.
Yeni Saray diye.
Yeni Saray diye geçiyor.
Öbürü de Sarayı Atik.
Ee, Saray Atik. Yani Saray Atike Amire. Saray Cedid Amire diye geçiyor. Ve tabi burada ne zaman Topkapı'ya döndü? İsmail Hakkı Uzunçarşılı Saray Teşkilatı'nda bir tespiti var. on sekizinci yüzyılda diyor. Topkapı mevkii diye sarayın önündeki bir yerden bahseden belgeler var diyor. Ve sarayın e, Sarayburnu tarafındaki bir kapısı diyor. Topkapı adındaydı. Muhtemelen topların bulunması, boğazı kontrol etmek için. Ve o bütün sarayın zamanlı ismi oldu şeklinde izah ediyor. Yani sarayın kapılarından birinin ismi daha sonra saraya verilmiştir. Yani Topkapı Sarayı haline gelmiştir. Ama çok uzun süre yani ben Top, Cedid, Saray Cedid olarak kullanıldığını gördüm.
Şimdi çok güzel bir mesaj geldi. Ee, Sayın Enes Adanır. Çorum'da da C D asılmış.
Çorum'da da mısın?
Evet, kargalar için herhalde.
Herkes ne kadar karga düşmanıymış.
Kuşları. Fakat e, öncesinde işe yaramıştı.
Ka ay, şimdi karga dostları der.
Evet, ben.
Ama birkaç gün sonra kuşlar geri döndü. C D'lerin iplerini kopararak aşağıdan geçen insanlara atmaya başladılar. <laughs> Bıçak gibi geliyor, giyotin gibi böyle. Yöntem denenmiştir, pek tavsiye edilmez.
Evet.
Kuşlara gelince hala hükümleri sürüyor.
Karga bu.
Ya karga dünyanın en akıllı kuşu zaten.
Ve bir de biliyorsunuz karga çok uzun yaşarmış. Bizim tarihçi bir arkadaş vardı. Kargalar şunu sorardı. Sultan Mahmud Efendimiz nasıl birisiydi <laughs> diye.
Onu biz teke tekte de, teke tek özelde de konuştuk İlber'le, Fatih'le falan. Kargalar ama e, o gece işte yüz küsur sadece kargaların yaşı hakkında yüz küsur mesaj geldi. Yüzü de başkaydı.
Evet.
Çok uzun yaşadığı söylenir yani kaç yaş.
Ben araştırdım, ortalama yetmiş beş yılmış ama.
Hı hı.
Çünkü bazıları yüz elli iki yüz diyor.
yirmi, yalnız veterinerler yirmi yirmi beş sene yani veterinerler de var.
Yani şimdi Pelin Hanım'a kalırsak kargalara da dokunmayacağız. Yani
Tabii niye dokunalım? Ya her şeyin fazlası, her, her şeyin fazlası tabii ki de karşıyım.
ya hayat halamların hayat Hı.
Yani ben demiyorum ki kargalar ama kimin ya böyle bir bilimsel araştırma mı yapılmış?
Zaten buradaki problem fazla.
Ya bazı insanlar çok fazla diyorlar.
Sarayda millet karga sesinden başka ses duyamıyor, duya, duyamıyor yani ne yapalım?
Ben saraya bayağı sık gidiyorum. Orada bülbül sesi de duyuyorum. Bir sürü kuş sesi duyuyorum.
Allah hoca şikayet ediyor. Bülbül sesi falan duyamıyorum diye.
Ben duyuyorum. Yani bilmiyorum.
Yani ve karganın geldiği yerde de diğer kuşlar kaçar.
Ben martı sesi de çok duyuluyor.
Martı sesi duyulur zaten, o olmaz.
Evet.
Siz bir karga sevenler derneği kurabilirsiniz.
Karga ve kuzgun sevenler.
Ya, akıllı hayvan yani milattan önce
Akıllı hayvan tabii. Ama en güzeli şu, yolda yürürken affedersiniz yukarıdan bir ceviz düşer genelde. Bir küt, bir bakarsınız karga. Yani o da şeydir. İnsanların hayat alanlarını kısıtlayan hayvanlardan birisi.
Evet.
Yani öyle.
Yalnız e, daha önce de konuştuk. Saraya en büyük zararı verenler kargalar şu anda. Çünkü o kubbeler kurşun. Bahçeler ceviz ağacı dolu. Çok da zeki bir hayvan.
Evet.
Cevizi alıyor, yukarıya çıkıyor, atıyor. O yükseklikten düşünce kurşunu çatlatıyor.